Bir saatte sekiz kilo verdiren zayıflama cihazı, gençleştiren maskeler ya da muhteşem makyaj teknikleri. Hepsi İstanbul'daki güzellik fuarında ilgilenenlere sunuldu. Üstelik fuar kapılarını sadece güzellik meraklılarına değil, iş bulmak isteyen gençlere de açtı efendim. Fuar ziyaretçiler için bu akşama kadar açık kalıyor.
Eksi yüz doksan iki dereceye kadar çıkabiliyor cihazımız.
Ufaktan bir titreme var ama ufak bir yanma hissi. Çok fazla değil.
Rusya'dan dünyaya yayılan dondurarak zayıflama cihazı Türkiye'de güzellik fuarında. Zayıflamak isteyenler sanki bir buzdolabının içine giriyor. Makinanın vaadi bir saatte sekiz kilo verdirmek. Şu anda makine bakalım eksi yüz on bir dereceyi gösteriyor ve soğuk soğuk buharlar çıkıyor makineden. Mankenimize soralım bakalım. Is it soğuk mu?
Çok soğuk.
Nasıl hissediyorsunuz?
İyiyim, zayıflıyorum.
Sistem selülit tedavisinde, ağrıların giderilmesinde de kullanılıyor. Tabii bu makinenin içinde bir saat durmak imkansız. O yüzden zayıflamak isteyenler üç dakikalık yirmi seansla inceliyor.
Eksi yüz seksen derece vücutla temas ettiğinde çok ciddi bir şok etkisi yaratıyor vücuda. Bu oluşan şok etkisi vücudun üç dakika içerisinde yedi yüz kalori harcamasını sağlıyor.
Güzelliği seviyorum, cilt bakımı seviyorum.
Güzelliğine düşkünler güzellik ve bakım fuarında her standta farklı bir ürün denedi. Gezmeye mi geldiniz?
Evet evet ziyaretçiyim.
Gelmişken de makyajımı yaptırayım dediniz.
Değişik standlarda değişik uygulamalar var, evet.
Sadece makyaja, bakıma gelenler değil, bu işe adım atmak isteyenler de fuardaydı. Güzellik sektörü geniş, kaliteli eleman az. İşkur'da özellikle kadınları güzellik sektörüne yönlendiriyor. Ne öğretiyorsunuz?
Ee, güzellik.
Ben ortaokul terkim. İşkur'a başvurdum.
Umut İşkur'a başvurdu. İşkur'da onu bir güzellik kursuna yönlendirdi. İçindeki cevher ortaya çıktı. Onun gibi onlarca genç meslek sahibi olmak için bu sektörün kapısını çalıyor.
Şu an neredeyse hepimizin işleri hazır gibi bir şey.
Hanımlar, güzelleşmek için bu kadar güzel olmanıza gerek yok. Zaten doğal güzelsiniz. Başımızın tacı.